Yayın hayatına başarılı bir şekilde devam eden Kardelen Televizyon Ramazan ayında da birbirinden farklı programlarla ekranlarda olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kardelen Televizyonu Ramazan ruhunu yansıtacak. 29 gün boyunca Ramazan programlarıyla ekranlarınız şenlenecek. Sabah 8'de ve saat 15.30'da Mukabele programı ekranlarınızda olacak. 17'deki İftar Sevinci programını Erzurum İl Müftü Yardımcısı Doktor Sebahattin Erdoğan hazırlayıp sunacak. 18.15'te ise iftar sohbetleri başlayacak. Profesör Doktor Mehmet Göktaş iftar sohbetlerinize eşlik edecek. Her akşam 21.30'da ise Oruç Neşesi programı sizlerle olacak. Her gün farklı bir konuk Ramazan sohbetlerinizi renklendirecek. Mustafa Ağırman'la Dünya ve Ahiret Yolculuğu Erzurum Sahur saatinde ekranlarınızda olacak. Ayrıca Spor Aktif, Divandan Dökülenler, Yeşilçam Kuşağı sinema filmleri, analiz ve müzik eğlence programları da Ramazan ayı boyunca devam edecek.